Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, biliyorsunuz ki bu süreci inşallah soru bankamızı da dikkatli bir şekilde çözerek atlatacağız. Ve soru bankamızı ilk önce testleri çözmeye başlamadan önce size ufak bir tavsiyem olacak. İlk başta ünite özetimiz oluyor. Bu ünite özetini ciddi bir şekilde tekrar edelim. İki kere, üç kere tekrar edelim. Ondan sonra soru bankasından soru çözümlerimize başlayalım. Çünkü biliyorsunuz ki üniteye tam hakim olmadan soru bankasından soru çözmek belki biraz bizi zorlayabiliyor. Bazen arada birkaç soru kaçabiliyor. Dikkatli olalım. Ünite tekrarlarını ve ünite özetlerini kesinlikle atlamayalım. Lütfen. Şimdi Bismillah diyoruz ve ilk testimize başlıyoruz. Herkes soru bankasını açtıysa ilk testimize başlayalım arkadaşlar. Birinci sorumuz. Öğretmen, peygamberler neden insanlar arasında seçilmiştir diye bir soru sormuş. Öğretmenin bu sorusunun cevabı aşağıdakilerden hangisidir? A. Günah işlemedikleri için. B. Devamlı Allah'a ibadet ettikleri için. C. Güvenilir insanlar oldukları için. D. Diğer insanlara örnek olabilmeleri için. Arkadaşlar hatırlıyorsunuz bunu konu anlatımında size detaylı bir şekilde anlatmıştım. Diğer insanlara örnek olabilmeleri içindir. Çünkü neden? Eğer yeryüzünde gezip dolaşanlar melekler olsaydı Allah meleklerden peygamber gönderirdi demiştik. Ama yeryüzünde gezip dolaşanlar insanlar olduğu için ve insanların onlara örnek olabilmesi için Allah peygamberleri insanlar arasında seçmiştir. Çünkü niye? Bu ne biçim peygamber ya diye Mekkeliler sormuştu. Biliyorsunuz ki o zaman melek beklemişlerdi. Ama bir melek gelmiş olsaydı biz meleği nasıl örnek alalım diye bu sefer de bahaneler üreteceklerdi. O yüzden peygamberler insanlar arasından seçilmişlerdir. Evet, cevabımız Denizli. İkinci soru. Ben ruhbanlıkla emrolunmadım. Evlenirim, uyurum, uyanık da kalırım. Oruç tuttuğum gibi Ramazan ayı dışında tutmadığım da olur. Yani Peygamber Efendimiz diyor ki ben de sıradan bir insanım. Bu hadiste altı çizili kavram. Kavramın karşılığı aşağıdakilerin hangisidir? A. Ticaretle ve sanatta meşgul olmak. B. Akıl ve mantığı kullanmak. C. Allah yoluna maddi yardımda bulunmak. D. Dünya işlerini bırakıp tüm hayatını ibadetle geçirmek. Yani evlenmemek, sadece ibadetle meşgul olmak, ticareti bırakmak, yani aile kurmamak, insanlarla ilişki kurmamak, ruhbanlıkla emrolunmadım diyor Peygamber Efendimiz. Yani dünya işlerini bırakıp tüm hayatını ibadetle geçirmekle emrolunmadım. Evlenirim, uyurum, uyanıkta kalırım, oruç tuttuğum gibi Ramazan ayı dışında tutmadığım da olur. Ben de sıradan bir insan gibi hayatıma devam ederim. Aynı zamanda ibadetlerimi de yerine getiririm. Ama ruhban sınıfıyla, ruhban olmakla emrolunmadım diyor Peygamber Efendimiz. Zaten İslamiyet'te ruhbanlık yoktur arkadaşlar.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile ilgili aşağıdaki hangisi yanlıştır? Bir anne ve babası vardır. Tabii ki vardır. Annesinin ismi Amine, babasının ismi Abdullah'tır. Babası o doğmadan üç ay önce vefat etmiştir. Annesi o altı yaşındayken vefat etmiştir. B şıkkı davranışlarını ona Allah yaptırmıştır. C. İnsanlardan farklı olarak vahiy almıştır. Tabii ki insanlardan farklı olarak vahiy almıştır. D. Her insan gibi beşeri istekleri olmuştur. Evet. D. Her insan gibi beşeri istekleri olmuştur. Ama B şıkkı davranışlarını ona Allah yaptırmıştır. Ya bu, burada tabii ki Allah davranışlarımızı yaptırıyor ama bizim arzu isteklerimiz de buna etkili oluyor. Yani beşeri olarak, yani insan olarak Peygamber Efendimizin kendi arzu ve istekleri var, vardır. Ama tabii ki bu davranışları yaratan Allah'tır. O ayrı bir nokta. Ama Peygamber Efendimizin istekleri ve arzuları insani olarak vardır tabii ki. Yani hurma yemeyi çok seviyor olabilir. Ata binmeyi çok seviyor olabilir. Deveyle yolculuk yapmayı çok seviyor olabilir. Peygamber Efendimizin şahsi istekleridir. Kendi arzuları olabilir. Ya da küçük yaştayken, altı yaşındayken yüzmeyi öğrenmiştir mesela. Medine taraflarında, dayılarının arazisinde. O yüzden arkadaşlar bunlar o şahsi beşeri istekleridir arkadaşlar. Tabii ki bu bunları yaratan Allah'tır. Ama bunlar insani özellikleridir Peygamber Efendimizin. Dördüncü sorumuz. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gerek peygamberlik öncesinde gerekse peygamberlik döneminde diğer insanlar gibi bir hayat yaşamıştır. Onun da her insan gibi bir takım istek ve arzuları olmuş, duygulanmış, sevinmiş ve üzülmüştür. Aşağıdaki ayet <clears throat> ve hadislerden hangisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bu parçada anlatılan özelliğiyle ilişkilendirilebilir? Yani beşeri istekleri, duygulanmış, istek ve arzuları olmuş, duygulanmış, sevinmiş ve üzülmüştür. Yani peygamberlik döneminde de sıradan bir insan gibi yaşamıştır hayatını. Bakalım burada ilişkilendirdiğimiz ayet ya da hadis hangisidir? Allah'a ve ahiret gününe iman eden kişi komşusuna ikramda bulunsun. Burada Peygamber Efendimiz beşeri yönünü anlatan bir tarafı yok. Namazlarına gaflet için olanların vay haline, onlar gösteriş yaparlar. Burada da beşeri özelliğini anlatan bir şey yok. Ben bundan önce de aranızda bir ömür yaşadım. Hiç düşünmüyor musunuz? Burada sizin gibi bir insan oldum. Bakın bu ayeti daha önce işlemiştik. Konu anlatımından anlattık. Sizin gibi bir insan olduğunu, Peygamberimizin bizim gibi bir insan olduğunu ve bizimle beraber yaşadığını ifade eden bir kavram. D şıkkına bakın, ya hayır söyleyin ya da susun. Burada da beşeri özelliğini anlatan bir şey yok ama C şıkkında peygamberlerin beşeri özelliğini anlatan bir ayet var. Beşinci sorumuz. De ki ben de ancak sizin gibi bir insanım. Ne var ki bana ilahınız ancak bir tek ilahtır diye vahyolunuyor. Kim Rabbine kavuşmayı umuyorsa yararlı bir iş yapsın ve Rabbine kullukta kimseyi ortak koşmasın. Yani Allah'ın varlığına ve birliğine iman etsin.
Bu ayetten hareket Hazreti Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem diğer insanlardan ayıran en önemli fark aşağıdakilerden hangisidir? Ben de ancak sizin gibi bir insanım. Ne var ki bana ilahınız ancak bir tek ilahtır diye vahyolunuyor. Vahiy alıyor diyor. Vahiy. Vahiy alıyor diyor. Sizden farkım benim vahiy almam diyor. Cevap Adana arkadaşlar. Vahiy almasıdır. Bütün insanlar gibi ibadet eder. Merhametli olmasıdır. Yalnız Allah'a kulluk etmesidir. Hepimiz yalnız Allah'a kulluk ediyoruz ama hepimiz vahiy alamıyoruz. Yalnızca Peygamber Efendimiz alıyor. Evet, ruhbanlık. Hristiyanlıkta din adamlarının dünyalık işlerden el etek çekerek yalnız Allah'a ibadet etmek suretiyle ömürlerini geçirmesidir ruhbanlık. Hristiyanlıkta din adamlarının dünya işlerinden el etek çekerek yalnız Allah'a ibadet etmek suretiyle ömürlerini geçirmesidir. İslam dini ruhban bir yaşamı asla kabul etmez. İslam'da insanların hem bu dünya için hem de ahiret hayatı için çalışması emredilir. Nitekim Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kendisine gelerek devamlı ibadet edeceklerini söyleyen topluluğu uyarmış ve ben ruhbanlıkla emrolunmadım. Evlenirim, uyurum, uyanıkta kalırım, oruç tuttuğum gibi Ramazan ayı dışında oruç tutmadığım günler de olur diyerek dünya ve ahiret hayatında dengenin yakalanmasını tavsiye etmiştir arkadaşlar. Gayb, geleceğe dair bilgilerdir. Bu bilgiler sadece Allah bilir. Peygamberler sadece Allah'ın bildirdikleri kadarını bilirler. Yani Allah bildirmez ise gayb ile ilgili bilgileri peygamberler de bilemezler. Gaybı Allah'tan başkası bilemez arkadaşlar. Altıncı sorumuz. Size ben Allah'ın hazineleri yanımdadır demiyorum. Gaybı da bilmem. Ben bir meleğim de demiyorum. Sizin hor gördüğünüz kimseler için Allah onlara asla hiçbir hayır vermez de diyemem. Allah onların içindekini daha iyi bilir. Böyle bir şey söylersem o zaman ben gerçekten zalimlerden olurum. Bu ayette Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hangi özelliği vurgulanmıştır? Gelecekten haberin olduğundan bahsediyor mu? Ben gaybı bilmem diyor. Nasıl gelecekten haberi olacak? İnsanlara dini anlattığı, dini anlatıyor ama beşeri bir özellik taşıdığından bahsediyor arkadaşlar. Ben de sıradan bir insanım sizin gibi diyor. Ben üstün güçlere sahip değilim diyor arkadaşlar. Üstün güçlerim yok. Ben üstün güçler olduğumu iddia edersem o zaman zalimlerden olurum diyor Peygamber Efendimiz. Mekkeliler peygamberlerin olağanüstü güçlere sahip olması gerektiğine inanıyorlardı. Onlara göre peygamber ya gelecekten haber veren biri ya da kusursuz bir melek özelliği taşımalıydı. Onların bu düşünceleri Kur'an-ı Kerim'de şöyle dile getirilmiştir. Düşüncenin akışına göre bu parçada aşağıdaki ayetlerin hangisi de tamamlanmalıdır? Bu ne biçim peygamberler? Bizler gibi yemek yiyor, çarşılarda dolaşıyor. Ona kendisiyle beraber uyarıcı olarak bir melek indirilmeli değil miydi dediler. Furkan suresi yedinci ayet arkadaşlar. Bu ayeti daha önce okudum. Bu ne biçim peygamber? Bu ne biçim peygamber diyorlardı Mekkeliler. Bakalım B şıkkına. Ey Muhammed, şüphesiz sen de öleceksin, onlar da ölecekler. Bu ayeti ilişkilendirmemiz mümkün değil.
Muhammed ancak bir peygamberdir. Ondan önce de peygamberler gelip geçmiştir. O ölür veya öldürülürse geriye mi döneceksiniz? Bu ayet Bedir Savaşı ile ilgilidir arkadaşlar. İman edip şey Bedir diyorum, Uhud Savaşı ile ilgilidir arkadaşlar. İman edip salih ameller işleyenler Rab, Rablerine gönülden bağlananlara gelince işte onlar cennetliklerdir. Onlar orada ebedi kalacaklardır. Arkadaşlar, Peygamber Efendimizin melek olması gerektiğini iddia eden Mekkeliler A şıkkında bu ne biçim peygamber, bizler gibi yemek yiyor, çarşılar dolaşıyor, ona kendisiyle beraber uyarıcı olarak bir melek indirilmeli değil miydi dediler. Cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah tarafından insanlar örnek alsınlar diye seçilmiş ve gönderilmiştir. Buna göre insanlar Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem aşağıdaki özelliklerinden hangisini örnek alamazlar? İhtiyaç sahiplerine yardımcı olmasını, herkese karşı adil olmasını, taşıdığı güzel ahlakını örnek alabilirler. Ama kimse Allah'tan vahiy almasını örnek alamaz çünkü vahiy sadece peygamberlere gelir. Peygamberleri, peygamberimizin insani yönüne örnek verilmesini isteyen öğretmen öğrencilerinden şu cevapları almıştır. Aşağıdakilerden hangisi yanlış cevabı vermiştir diyor. Fatma savaşlara katılmış ve yaralanmıştır. Evet, Uhud Savaşı'na yaralanıyor Peygamber Efendimiz. Sevim günah işlememiş ve nurdan yaratılmıştır. Peygamberler nurdan yaratılmaz. Onlar da insanlar arkadaşlar. Melekler nurdan yaratılır. yaratılır. Tuğçe o da tıpkı bizler gibi yer, içer, yorulur, yorulur ve dinlenirdi. Evet, insandı çünkü. Hakan evlenmiş bir çocuk sahibi olmuştur ama Sevim günah işlememiş ve nurdan yaratılmıştır diyor. Kimler nurdan yaratılırdı? Melekler nurdan yaratılırdı arkadaşlar. on. Muhammed ancak bir peygamberdir. Ondan önce de peygamberler gelip geçmiştir. O ölür veya öldürülürse geriye mi döneceksiniz? Geriye dönen Allah hiçbir zarar veremez. Allah şükredenlerin mükafatını verecektir. Bu ayette Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin aşağıdaki özelliklerinden hangisine ulaşılabilir? Her insan gibi bir beşerdir. İnsanlar için rahmettir. Bütün insanlar için uyarıcı ve müjdeleyicidir. Güzel ahlakla tamamlamak için gönderilmiştir. Arkadaşlar, her insan gibi bir beşerdir Peygamber Efendimiz. O da vefat edecek. O da ölecek diyor Allah. Evet. Şimdi ilk testimizi bitirdik arkadaşlar. Herkesten ricam lütfen konu anlatım videoları dikkatli bir şekilde dinlesinler. Arkasından soru çözümü yapmadan önce soru bankamızın konu özetini hızlıca bir tekrar etsinler. Ve lütfen ama lütfen soru çözümünde dikkatli olsunlar arkadaşlar. Çünkü konu tekrarı bizi mükemmelleştirir. Soru çözmek ise bizi bir efsane yapar gençler. Herkes Allah'a emanet olsun.